Beklentilerini ve taleplerini dile getirdi. Şöyle ki Özgür Burak Akkol'a, yani TİSK Başkanı'na şunu sorduk. İşçinin bir talebi vardı. yüzde otuz altının altına düşmemeli, yukarısında olmalı asgari ücret diye bir oransal vurgu vardı ki bu oransal vurguda yeniden değerleme oranına dikkat çekiliyor. Henüz bir rakam telaffuz edilmedi ama yüzde otuz altının üzerinde olmalı vurgusu yapılıyor. İşte bunu sorduk. İşçi böyle diyor, siz ne diyorsunuz diye sorduk. Şöyle bir cevap geldi. Özellikle asgari ücret belirlenirken dengeli bir ücret belirlemeli dedi işveren temsilcisi. Aynı zamanda vergiler ve teşvikler bu noktada çok önemli. Vergiler ve teşvikler olduğu noktada anlaşmanın daha çabuk olacağının altını çizdi TİSK Başkanı. Ve bir diğer taraftansa bu sene artık üçlü olarak imza atmak istiyoruz asgari ücretin altına dedi. Yani hükümet, işçi ve işveren olarak ortak olarak uzlaşıyla bir
İşveren kesimiyle uzlaşmazlıklarımız maalesef gideremedik.
Taraflar asgari ücreti belirleyecek kriterlerde dolayısıyla rakamda da anlaşamadı. İşveren tarafı Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Türkiye İstatistik Kurumu'na işaret etti.
Farklı enflasyon oranları açıklayan kuruluşlar var ama e, TÜİK'in açıkladığı bütün rakamlar bizim için geçerlidir.
Ama Türk İş işveren tarafıyla aynı düşünceyi paylaşmıyor.
Çarşı pazar enflasyonunu yüzde elliden daha fazla arttığını yaşayarak görüyoruz. Asgari ücret tutarının bu oranlara yakın bir oranlarda olması, büyümeden de refah payı alacak oranda bir asgari ücretin tespitini bekliyoruz.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu bugün Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Genel Merkezi'nde üçüncü toplantısını yaptı. İlk iki toplantıda gözlenen olumlu hava bu kez yoktu pazarlık masasında.
TİSK bu rakamı üç bin yüz lira olarak ortalama daha uygun buluyor. Türk İş daha farklı besin kaynaklarını ya da daha farklı ürünleri tercih ederim. Bu da üç bin dokuz yüzün altına düşmez diyor.
Bu açıklama işçi ve işveren temsilcilerinin asgari ücret talebi olarak anlaşıldı önce.
üç bin yüz altmış bir lira gibi önerilmiş bir rakam olmadı.
Aslında bu rakamlar bir talep değil, tarafların yaptığı farklı gıda harcaması hesaplamalarıydı.
Türk İş diyor ki bu rakamlar kalori hesabına göre yapılıyor. Biz daha farklı bir kalıba göre daha farklı ücretler belirliyoruz. TİSK de diyor ki Türkiye ortalamasının alınması gerekiyor diyor.
Asgari ücret için gözler şimdi dördüncü ve son toplantıda ama tarih henüz belli değil.
Evet.
Önümüzdeki hafta belli olması bekleniyor artık.
Asgari ücretin üç bin sekiz yüz lira, dört bin civarında olmasını istiyor. Ama bu
toplumun beklentisi yüksek.
İşçi, işveren ve hükümet temsilcileri bir kez daha oturdu pazarlık masasına. Asgari ücret tespit komisyonunun ikinci toplantısında ev sahibi bu kez Türk İş'ti.
İnsanların tebessüm edeceği, mutlu olacağı bir rakamla beraber masadan Beraber imza atmak istiyoruz. Bakan Bey'e rakamı da söyledim.
Türk İş Başkanı Ergün Atalay, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'e söylediği oranı habercilerle paylaşmadı. Asgari ücret kaç lira olacak sorusu bu toplantıda da yanıt bulmadı.
Sen benim bir gönlümden geçeni biliyorsun. Hadi kolay gelsin.
Ancak hükümet yeni asgari ücret için gece gündüz çalışıyor. AK Parti M Y K toplantısında da Cumhurbaşkanı Erdoğan kurmaylarından görüşlerini istedi. Hatta bu konuda bir anket bile yaptırıldı. Erdoğan işçi ve işvereni rahatlatacak bir rakam üzerinde çalışılması talimatı verdi.
Asgari ücret maratonunda sona yaklaşıldı. Milyonlarca işçi ve ailesinin gözü kulağı Ankara'da devam eden toplantılarda. Peki bu sene asgari ücret ne kadar olacak? İşçi ve işverenin talepleri neler?
Çalışanlar asgari ücretin en az dört bin liraya çıkarılmasını istiyor. Kulislerde ağır basan zamlı ücretse üç bin sekiz yüz elli lira. Bu da yüzde otuz altı oranında bir zam demek.
Vatandaşı rahatlatır yani. Benim temennim o şekilde yani.
Abi.